Zebra T V izleyicileri merhaba. Bugünkü konuğumuz Demokrat Parti Genel Başkanı ve genç lideri Sayın Gültekin Uysal. Sayın Genel Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de vesileyle hem sizleri hem cemiyetimizi hem izleyenlerimizi selamlamak isterim.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Efendim, ee, gündemle ilgili bir soruyla başlayacağım. Bugün asgari ücret görüşmeleri e, yapıldı. Türk İş yedi bin yedi yüz seksen beş T L açlık sınırında bir pazarlığa başladı. E, bu işçilerin de diğer sendikaların da <clears throat> tepkisi oluştu. Bu konuda ne diyeceksiniz bu böyle bir rakama?
Tabii bu asgari ücret tartışırken son bir yıldır içine düştüğümüz bir zam tsunamisi altında maalesef hayat pahalılığının arttı. Şartlarda konuşmak lazım. Enflasyonist dönemlerde her ne yaparsanız yapın ücretli kesim kaybeder, dar gelirli vatandaş kaybeder. Türkiye'de de yaşanan bu. İktidarın ne kadar pembe tablolar çizse de değiştiremeyeceği bir gerçek var. O da rakamlarla sabit. Bugün gayri safi milli hasıladan ücretlilerin aldığı payın yüzde otuzlardan yüzde yirmi iki yirmi üçlere düştüğü bir ortamdayız. Ee, bambaşka süreçlerle, özellikle İstanbul gibi, Antalya gibi metropoller. Bir tarafta vatandaşlığın satılması, diğer tarafta beş milyonun üzerinde resmi, gayriresmi, Suriye başta olmak üzere Afgan, onun dışındaki Afrikalılar, Türkiye'de ciddi bir e, sığınmacı var ve bunların yarattığı kiradan başlayarak bir maliyet de var. Yerleşik vatandaşların ne kiralama yapabildiği, ne ev sahibi olabildiği, zorlaştığı bir süreç de var. Bütün bunlar birleşince bugün her ne e, alt üst ettiğiniz dinamikler, alt üst ettiğiniz parametreler, üretim değer zincirlerinin uluslararası dünyada pandemiden başlayarak üretim zincirlerinin e, akamete uğraması, iktidar böyle bir sebep gösteriyor, işte pandemi diyor. Bütün bu verilere baktığınızda da uluslararası manada yapılan, gelişen olumsuz hadiselerin Türkiye'de yaşananın on beşi yirmisi etkisinde yüzde olarak ifade edebiliriz. Ama gerisi maalesef bizim kendi kendimize ürettiğimiz bir kriz. Tabi burada en fazla mağdur olan ücretliler, yoksulun daha yoksul olduğu, orta sınıfın neredeyse
Asgari ücrete yaklaştığı.
hüviyetini kaybettiği, alım gücünü kaybettiği, Yani işte belirli periyotlarla dışarıda yemek yiyen insanların bugün yiyemez hale geldiği, belirli sosyal faaliyetleri, kültürel faaliyetleri yürütemez hale geldiği bir süreç. Tabi burada asgari ücret, Sayın Bakan'a bakarsanız Türkiye'de ücretlilerin yüzde otuz yedisini tekabül ettiğini söylüyor ama farklı farklı görüşler de var.
yüzde altmışlarda diye.
yüzde altmışların üzerinde artık medyan ortalama maaşa tekabül ettiği gerçeği de var. O açıdan ben Türkiye'de bugün insanlarımızın geleneksel sosyal dayanışma duyguları, ailelerin kendi içindeki dayanışması, e, mevsimsel olarak bir takım her bölgenin farklı işte tarımsal faaliyetler dolayısıyla metropolde yaşayan insanların hane halkı gelirine artı sağlayabilecek bir takım faaliyetler e, bu zamana kadar getirdi. Ama her geçen gün artık metropol hayat, hele hele e, bir hanede bir kişinin çalıştığı e, hanelerin e, maalesef hayatiyetini sürdürmesi çok zor. Asgarisinde kadın erkek, yani çalışanın bile e, çalıştığı hanelerde bile bugün e, en asgari düzleme baksanız gıda enflasyonunun yüzde yüz otuz yüz kırklara vurduğu, dar gelirlinin enflasyonuna baktığınızda yüzde yüz elli yedi gibi yakınlarda bir sendikanın yaptığı çalışma var. Orada da çıkıyor. Buradan bakınca elbette bu ölçüler yine Çalışma Bakanı zaman zaman sendikaların yayınladığı bu açlık ve yoksulluk sınırlarını doğru bulmadığını ifade eden, geçmişte sendikalar uzun yıllar danışmanlık yapmış bir kişi olarak da en iyi bilmesi gereken kendisi. Bunları doğru bulmuyor. Ama tabii bu hangi ücreti verirseniz verin bugün Türkiye'de bu şartlarda hızlı bir enflasyonun olduğu, bugün verseniz üç ay sonra manasını yitirecek. Çünkü üretim ve fiyat istikrarını sağlayacak bir politika setini uygulamadığınız için bu vereceğiniz ücretler her geçen gün reel olarak manasını yitirdiğini görüyoruz. İlk,
Bu Türk İş'in verdiği bu fiyatlarda ne anlama geliyor sizce? Bu kadar böyle bir açlık sınırına verilen bir teklif.
tabii burada bir sürdürülebilirliği de göz önünde bulundurmak lazım. Yakında Türk Konfed'in yaptığı Adana'da geçen hafta toplantıda işverenlerin üçte ikisinin iş, iş çıkarmak niyetinde olduğu, bir yanda yavaşlama var. E, netice itibariyle o dengeyi de korumak ama aslında asgarisi bu tabii işverenlerin üzerine de bu yükleri yıkmadan. Türkiye'de zaten çok çarpık bir vergilendirme mekanizması var.
Stopajı, vergisi çok ağır.
Sistemin içine girenlerin daha büyük yük altında kaldı. Ama sistemin içine girmeyenlerin vergi dahi vermeden maalesef büyük getiriler elde ettiği bir düzeni, yanlışlıklar dolayısıyla finans alanında Türkiye'nin döviz ihtiyacı başta olmak üzere bir takım türev enstrümanlara sağlanmış pozitif avantajları göz önünde bulundurduğunuzda pek çok vergi avantajı maalesef orada paradan para kazanan insanların önünün açıldığını görüyoruz. Türkiye tabii bütün bu dengeyi elinden kaçıracak e, pek çok olumsuz hatalar silsilesinin getirdiği yer burası. Bu açıdan bu rakamı üzerinden anladığım kadarıyla bir pazarlık e, açmaya çalıştı. Tabii orada işveren sendikasının da neler söyleyeceği biz de dikkatle izliyoruz ama e, tabii katlanılabilir, sürdürülebilir bir ölçeği tutturmak, özellikle asgari ücretin biraz evvel konuştuğumuz gibi milyonlarca insan için önemli bir referans, emsal teşkil ettiği gerçeğini göz önünde bulundurmak lazım. Ee, bu fiyatları, bu ölçekleri insanımızın rahat nefes alabilmesi için mümkün mertebe diğer bütün parametreleri de göz önüne alarak yükseltebildiğimiz kadar yükseltmek lazım.
Teşekkür ederim. Ee, dün İYİ Parti Milletvekili Hüseyin Örs'e yapılan saldırı, bugün siz kendisini ziyaret ettiniz, bir geçmiş olsun ziyaretinde bulundunuz. Ee, T B M M çatısı altında e, yaşanan bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Siyasi parti, e, AK Parti, İYİ Parti falan bu konuda demiyorum. Yani genel çerçevede yap, bu çatı altında yaşanan bu durum.
Tabii bir e, münferit olarak değerlendirmek lazım, bireysel olarak bu hadiseyi. Bir de genel Türkiye'nin ikliminden bağımsız değil. Maalesef söyleyecek sözü olanların, dün bütçe üzerine konuşmam vardı, orada da ifade ettim. Demokrasinin güzelliği, söyleyecek sözü olanların iktidar olacağı, bitenlerin iktidardan gideceği bir düzen. Güzelliği de burada. Söyleyecek sözü bitmiş olanlar maalesef söz bitince bu tür fiziksel şiddete meylediyorlar. Tabii bütçe görüşmeleri geçmişten bugüne çok daha nitelikli ve elektrikli tartışmalarla geçer. Bu yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında güya Büyük Millet Meclisi'ni, parlamentoyu güçlendiriyoruz diyerek millete pazarlanmış olsa da pek çok cephesinden e, fonksiyon alanını, etkinlik alanını yitirdi. Ama orada e, kadrolu bir şekilde iktidar grubu veyahut da meclisin birinci partisi A K P grubu diyelim. Onların içerisinde bu tür seçimde yaklaşınca iş bitirme karnesini doldurmak için bu tür cengaverlikler güya yapacak. Kendilerini öyle konumlandırmış. E, milletvekilleri de var. Üzüntü verici tabii. E, Sayın Örsü, Hüseyin Örs milletvekilimizi ben yakinen de tanırım geçmişte. Beraber siyasal mücadelemiz de oldu. E, naif bir insandır. Zarafetiyle, insan ilişkisiyle, güler yüzüyle. E, o açıdan e, görüntüleri izleyince nasıl bir hınç ve öfkeyle, kinle e, bahsi geçen A K P milletvekilinin saldırısını anlayabilmek mümkün değil.
Evet.
Aslında bir büyük felaketin eşiğinden dönülmüş. Çünkü Hüseyin Örs Bey'in bir kalp rahatsızlığı var ve dün o risk belirince göz yoğun bakıma alınarak tedavi süreci yürütüldü.
Evet, evet, maalesef.
Bugün ben iyi gördüm kendisini ama netice itibariyle bu tür vakalar hem sıcak durumun akabine tetkikler ve takibatta bulunmanız lazım. Bu açıdan olumlu bir şey de oldu. Bütün gruplar A K P'de dahil olmak üzere bu yanlışa karşı birleşti. Ama ilgili milletvekilini ben hiçbir şekilde özür dilemem gibi bir tavrı var.
Evet, o açıklaması vardı, evet.
Buna karşı da iktidar partisinin nasıl bir disiplin soruşturması yürütecek biz de merakla bekliyoruz.
Yani biraz toplumsal öfkenin meclise de yansımış olması gibi bir şey, ayrıştırma öfkesi var ya toplumda. E,
Toplumdan önce liderler, siyasetçiler, toplum önderleri, yani her biriniz, her birimiz kamuoyu önünde görev yapan insanlar söz, hal, hareket ve davranışlarıyla beraber bir emsal oluştururlar, bir değer yargısı oluştururlar.
dillerine biraz dikkat etmesi,
Türkiye'de ana muhalefet partisi liderine ağza alınmayacak sözlerin yetkili mercilerden, bakanlardan, Cumhurbaşkanından nasıl söylendiğini hepimiz biliyoruz.
sokağa yansıması kötü oluyor. Sok İşte onun da sokağa yansıması kötü oluyor.
Elbette
Kemal Bey'e iki kere saldırı yaşanması bunun bir...
üç harfli marketler adı altında yürüyen bir tartışma var işte.
Evet, onu da soracaktım size. Üç harfler çok güzel bir deyim bu.
Yani e, işte bir noktada işte e, camlarının kırıldığı, taşlandığı.
Evet.
Bu açıdan e, maalesef insanların çok kolay hedef gösterilebildiği bir ülkede yaşıyoruz. Ve serseri mayın diye tırnak içerisinde ifade edebileceğimiz bambaşka gerilimler dolayısıyla, yani Türkiye bunları yaşadı. Yani, yani işte Rahip Santoro cinayetinden tutalım, Hrant Dink meselesine kadar bu tür manipülasyona açık iklimde bir takım örgütlenmelerin operasyonel ve neye hizmet ettiğini bilmeden bazen kullanabileceği insanlar türer. O açıdan bence seçime giderken Türkiye'yi dışarıdan ve içeriden operasyonu açık hale getirmek noktasında başta iktidar sahiplerinin sorumluluk duygusu olan herkesin çok dikkatli bir dil kullanması lazım.
Tehlikeli dili kullanmamalı. Evet. Tehlikeli. Efendim bir de sizi bütün programlarda falan gördüğümüzde size ilk sorulan soru, herkesin sorduğu soru adaylıkla ilgili soru ama ben o adaylıkla ilgili altılı masayla ilgili sormayacağım. Bu sefer adaylığı farklı bir yönden soracağım. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili soracağım. Siz çünkü seçimin zamanında yapılması daha normal olur gibi bir düşünce e, arz ettiniz.
Bu Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili miydi acaba diye akıllara bir soru işareti geldi.
Şöyle,
Üçüncü dönem hani bir şaibe oluşuyor ya, olup olmayacağıyla ilgili.
tabi bu yerli ve milli diyerek modellenmiş, kişiye özel modellenmiş. Yani iktidar partisi mensuplarına zaman zaman soruyoruz. Bu yetkilerle Sayın Erdoğan'ın dışında bir muhalefet partisi genel başkanı veya mensubunun cumhurbaşkanı olduğunu hayal edebilir misiniz? Hiç hayal edemiyorlar. Bu yetkilerle ancak ve ancak Sayın Erdoğan kullansın diye böyle bir şekillenme yapılmış, dizayn yapılmış. Bu düzenlemeyi muhalefet yapmadı. Sayın Erdoğan liderliğinde referandum sürecine meclise sunan iktidar partisi. Burada bir iki dönem kıstası var. Bu iki dönem kıstasını Büyük Millet Meclisi Başkanı, aynı zamanda anayasa hukuku uzmanı olarak, akademisyen olarak Sayın Şentop makale bile yayınladı. Tabii iktidarın ihtiyaçlarına binaen. Yani hepimiz kamu nosyonu, idare, anayasa, kanun, yani burada e, zorlama bir anlayışla Sayın Erdoğan'ın e, eğer bizim fikrimiz meclis bir seçim yenilemesi kararı almıyorsa ki hangi zamanlamayla aldığı bir karar seçim yenilemesidir? Yani son işte seçim takvimini başlamadan üç gün önce, beş gün önce aldığı karar mı seçim yenilemesidir? Bilinmez. Onunla ilgili de başta Serap Yazıcı Hoca olmak üzere bir takım akademik değerlendirmeler de var.
Y S K'nın da çok net bir tavrı yok herhalde bu konuda.
O açıdan hani biz iktidarın böyle bir Sayın Erdoğan'ın elinde eğer erken seçime götürmek, seçim yenilemeyi Haziran değil de daha erken seçmek gibi bir niyet varsa bu yetkisi var. Muhalefetin buna hizmet etmemesi gerektiği kanaatindeyiz. O açıdan geçmiş modelden, parlamenter sistemden daha farklı olarak burada bu tür karar alma süreçlerinin Büyük Millet Meclisi'nde işlemesinin ürettiği bir takım siyasi hükümler var. Netice itibariyle biz bunları da değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Bu perspektiften bakınca eğer normal zamanda bir seçim olursa, çünkü Büyük Millet Meclisi'ndeki temsil oranlarına baktığınızda beşte üç çoğunluğu, yani altı yüz milletvekilinden üç yüz altmışı A K P ve M H P grubunun toplamının Cumhur İttifakı'nı sağlayabilme imkanı yok. E, muhalefetin bu noktada bir tavır geliştirdiği takdirde Büyük Millet Meclisi'nden bir seçim yenileme kararı alabilmesinin imkanı yok. Ancak ve ancak Cumhurbaşkanı'nın şahsında olan bir seçim yenilemesi kararı, o da zaten parlamentoyu fesheder ve seçime gider. E, o açıdan e, bu tartışmayı Türkiye yapacak. Tabii Türkiye'deki çarpıklığın göstergesi. Bu tartışmayı kim değerlendirecek? Yüksek Seçim Kurulu. E, Yüksek Seçim Kurulu'nun yapısı iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İstanbul seçimlerinin nasıl
İstanbul'u değerlendirildiğini
hiçbir mesnet olmadan Türk demokrasisi için aslında önemli bir kırılmadır. İktidar, muhalefet, yirmi yedi Mayıs dahil, on iki Eylül dahil, on iki Mart dahil, ara dönemler dahil. Çok partili hayata geçtiğimiz on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimleriyle beraber bir değişimin yaşandığı andan itibaren kırk altı seçimlerini saymayalım. Ee, iktidarla muhalefetle münferit bir takım seçim yolsuzlukları dışında hakim teminatında gerçekleşmesi gereken seçimlerle ilgili bir olumsuz fikir yok. Ama bugün e, hani çok sık kullanırım, tilkinin kırk hesabı var, kırkı da kümes üzerine diye. Evet. Yani burada da iktidarın hesabı var. İstanbul seçimlerinde provasını yaptılar aslında.
biraz Y S K güvenilirliğini kaybettiği gibi.
Ee, o açıdan bu tartışmayı yapacak en nihayetinde Yüksek Seçim Kurulu hem temyiz hüviyetiyle, son Yüksek Derece Mahkemesi hüviyetiyle seçim hukuku, seçim kolluğu olarak buna bir karar verecek. Yılbaşı itibariyle bir takım farklı düşünen üyeleri de dahil olmak üzere bildiğim kadarıyla beş üye yenilenecek. E, oradan bakınca e, bugünden öngörebiliriz oradan çıkacağı neticeyi. Türkiye maalesef e, çok uzun yıllar sonra e, demokrasinin çok sınırlı elimizde kalmış oksijen sahasında bütün olumsuzluklara rağmen bir parti devletine dönüşmüş kadrosuyla, bütçesiyle, kolluğuyla, istihbaratıyla, medyasıyla, aklınıza gelebilecek her şeyiyle, e, kamu kaynaklarıyla mülkiyet yapıları değiştirilmiş, değil mi? Ulusal medyanın imkanlarıyla. T R T, hangi muhalefet partisi orada kaç dakika yer bulabilmiş? E, yani
Sadece muhalefet partisi yer bulamadığı gibi gerçek gazeteciler de yer bulamıyor efendim, yani yanlış anlamayın.
aynen. E, o açıdan böyle bir sürecin içerisindeyiz. Tabii seçim güvenliği vatandaşımızın çok ciddi endişesinin olduğu alan. Bütün bu endişeleri de görüyoruz. Bizim de sorumluluğumuz her bir vatandaşımızın sandığa girmiş iradesini, oyunu sonuca tekabül ettirmek ve onu korumak.
Korumakla suçlu. Şöyle bir altılı masaya en büyük görev şöyle düşüyor Sayın Genel Başkan. Ee, farkı çok açmak lazım. Yani öyle bir puan iki puan değil, İstanbul'da yaşandığı gibi İstanbul'da yaşandığı gibi mahal vermeden
Çok doğru. Tartışmaya alan bırak, alan bırakmayacak bir başarıyı elde etmek lazım.
başa. Siz nasıl görüyorsunuz altılı masanın çalışmalarını? O, yani e, bir olası bir seçimde ne öngörüyorsunuz?
Ben Türkiye'de tabii iki bin on yedi yılında fiilen, iki bin on sekiz yılında resmen adına Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi denilen ama bizim tarif ederken sınırsız yetki, hiçbir denetim mekanizmasının olmadığı sıfır denetim mekanizması olarak ifade ettiğimiz Bu düzenin ürettiği maliyetler var. İşte son bir yıldır asgari ücret vesilesiyle her bir hanede oluşan etkilerini görüyoruz. Çift haneli işsizlikten çift haneli faiz oranlarına, çift haneli e, yani üç harfleri konuşurken Türkiye'de enflasyon üç harfli oldu. Bunu görmeyen, yani bu maliyete, e, Sayın Erdoğan'ın şahsında bu sistemin ürettiği maliyete milletimiz razı mı değil mi? Aslında böyle bir referandum hüviyeti de var seçimin. yirmi yıldır Türk milleti hiçbir mazeret bırakmayacak şekilde Sayın Erdoğan'ın şahsında A K P'ye yetki vermiş, yetki yetmemiş, güç istemiş, güç vermiş. Güç yetmemiş, mutlak güç istemiş, onu da vermiş. O da yetmemiş. Öyle bir düzen kurdular ki dillerinden dökülen kanun haline gelsin. Öyle de bir yetki verdi. Bugün Büyük Millet Meclisi'nde maalesef, dün de Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe görüşmeleri vesilesiyle altını çizmeye çalıştım. E, meclisi güçlendireceğiz derken milletvekillerinin maalesef hiçbir yasa oluşum süreçlerinde bir etkisi yok. Vicdanın akla yatmasa da maalesef orada yukarıdan aşağıya.
Zannedersem AK Partili milletvekiller, milletvekilleri de bunlardan rahatsız.
Evet, evet,
Çünkü ne bakana ulaşabildiklerini ne bürokratlara bir iş yaptırabildikleri de sadece diyor.
evet, evet,
Yani off the record söylüyorlar ama kulağımıza geliyor kulis bilgilerinde. Kendileri de konuşuyorlar.
evet.
Herhalde onlar daha çok rahatsızdır.
E tabi böyle bir sistem önce A K P grubunu tasfiye etti. Orada sınırlı sayıdaki etkinliği olan kişiler hariç diğer milletvekillerinin e, ne bürokrasi ne diğer alanlarda bir milletvekili olarak milletvekili sadece yasama faaliyeti, yasama faaliyeti içerisinde yasa ve denetim faaliyeti değil. Ama aynı zamanda siyasetimizin içerisinde uzun yıllar boyu kodlanmış fonksiyonları var. Yani Ankara'dan yerele taşıyacak sorumluluk sahasındaki seçim bölgelerine, yerelden seçim bölgelerinden de aldığını demokrasinin kanallarını Ankara'ya taşıyacak. E bu mekanizmalar işlemiyor ve hiçbir etkinliğiniz yok. Hadi muhalefeti zaten kategorik olarak hiçleştiren bir anlayış var. Oysa iktidar muhalefet bir ortak sorumluluk duygusuyla bu ülkenin demokrasisine hizmet ettiğinin farkında olmayan e, bir anlayış var. Zaten demokrasi fikri, hukuk fikri lehlerini işliyorsa kabulleri, aleyhlerini işliyorsa böyle bir kabulleri yok. Böyle bir mekanizma içerisindeyiz tabii. Yani Türkiye'nin o açıdan bakınca yüzde altmış beş civarında bu sisteme toplumsal bir muhalefet var. Altılı parti olarak bizlere düşen vazife, toplumsal muhalefetin bu iradesini sandıkta bir iradeye dönüştürmek, organize etmek, adayıyla, kadrosuyla, programıyla bu seçmen kitlesinin önüne canı gönülden destekleyebileceği bir alternatifi yapıyı koyabilmek. Biz de bunun için çabalıyoruz. Ee, zaman zaman e, kötü niyetli olanların hani kademe kademe kamuoyuna paylaştığımız çalışmalar var. Çok süratle yürüyen çalışmalar var. Bunları da paylaşacağız.
Ee, Sayın Genel Başkan, bir de bir tespitimi bir de bir soru olarak devam edeceğim de. Şimdi altılı masada siz duruş olarak en dik duran başından beri e, siyasi partisiniz. Belki sizin kişisel tavrınız, yapınızdan kaynaklı sakin ve daha e, akılcı bir politika izliyorsunuz. Mesela Cumhurbaşkanlığı adaylığı geliyor, o geliyor veya başka konular geliyor parlamenter sistemde işte H D P şeyi sokuluyor araya, başka e, işte Davutoğlu'nun partisi girdi, Babacan girdi falan. İşte en son yine bir e, B T P konusu oldu. Ama şu da var, mesela İYİ Parti veya diğer partilerde bazen böyle farklı sesler çıkabiliyor. Genel başkanın masada konuştuğundan farklı sesler çıkıyor. Bu Demokrat Parti'de yok. Ne konuşulduysa baştan beri aynı şey. Hiçbir e, yoruma açık, polemiğe açık bir şey yaşat, yaşatmadınız siz altılı masaya. Bunun akabinde, bu gözlemimden akabinde bir de sizin geçen yıl, bu yıl yaptığınız genel kongre ve bazı kongrelerinizi izledim. Şimdi Osman Bölükbaşı'nın bir lafı var, hani kalabalık toplanıyor, şey diyor, buğday çok da diyor tane yok diyor gibi. Ama sizde gerçekten bir farklı bir e, tıklım tıklım mesela Atatürk Spor Salonu. Yani insanlar, gelen insanlar da partililer bile şaşırdı o kadar dolu olmasına. Bir ivme mi kazandı Demokrat Parti?
Elbette biz tabii Hüdayi Nabit yeni ortaya çıkmış bir yapı değiliz. Elbette insanların örgütlenme hakkı var.
Bir toparlanma var ama.
Türkiye'nin yaşadığı bir siyasi alt üst oluş var. Üzgünüz tabii, yani bu alt üst oluştan en fazla nasibine düşen bizim geleneğimiz, partimiz oldu. Sebepleri çok ama biz bugün eğer fikir doğruysa, rahmetli Cumhurbaşkanımız Demirel'in tabiriyle doğruluğu ispat edilmiş fikir, zihniyet, çizgi olarak ifade eder. En nihayetinde biz toplumun en geniş ortak paydasını temsil edebilme kabiliyeti, anlayışı, refleksleri, düşüncesi, üslubu olan bir geleneğiz. Bugün Türkiye'nin ihtiyacı da bu makul sahadır, merkez sahadır. Bunu örgütlemeye, millet önünde kuvvetli bir sese dönüştürmeye çalışıyoruz. Ben e, gönül çizgisi içerisinde geleneğimizde pek çok hizmet etmiş Anadolu'nun her noktasında sevdalıları var. O açıdan e, şimdi onları e, kırgınlıkları, e,
Umutsuzlukları vardı.
yani yaşanan tabii alt üst oluşlar var. Pek çok genel başkan seçmişsiniz. İşte bugün iktidar partisinde olan e, insanlar da var. Pek çok milletvekili bakan seçmişsiniz. Kendi şahsi siyasal kariyerleri peşinde başka başka işleri yaptıkları da ortada. E, bu bir siyasal hareket için kolay değildir ama biz netice itibariyle kişilerle kaim değiliz. Bir iddiamız var, bir fikrimiz var. Biz mücadelemize devam ediyoruz hiçbir mazerete bakmadan. Tabii bir heyecan da var. Her on beş yirmi yılda bir Türk siyasetinde bir yeni yapılanma dalgası olur. Böyle bir eşikte biz de neye talip olduğumuzu biliyoruz. Siyasetin azami düzeyde ideal değer birlikteliği olması gerekirken bugün asgari düzeyde makam menfaat birlikteliğine dönüştüğü bu şartlarda siyasetin şerefi için yapmış bir gelenek olarak kavgamızı, mücadelemizi veriyoruz.
Şimdi e, Türkiye'nin en genç liderisiniz aynı zamanda. Ama en genç lideri olmak yeni, hani böyle stajyer acemi değil. Siz bu geleneğin içine gençlik kollarından, il başkanlığından ve ciddi bir altyapıyla bir de e, yurt dışında ve Türkiye'de siyaset bilimi okumuş.
Evet. Estağfurullah.
E, bu işin hem eğitimini almış hem usta çırak ilişkisiyle yetişmiş birisiniz. E, son olarak Demokrat Parti seçime kadar nasıl bir çalışma e, izleyecek ve e, buradan kendi partilerinize, seçmenlerinize sesleneceğiniz
Çok yoğun bir programımız var. Bir yanda tabii karargahta yürüttüğümüz süreçlerimiz var.
altılı masa dışında tabii.
Büyük Millet Meclisi boyutu var ama yani şu on beş yirmi günümü saysam kafayı döndürür.
Sosyal medyadan takip ediyorum.
Yani işte yarın İstanbul, Cuma akşamı televizyon programımız var. Cumartesi Erzurum, işte akabine Kars ve Ardahan programlarımız var. İşte önümüzdeki süreç hem bir yanda alanda olmak hem seçim hazırlıklarımızı karargahta e, sürdürmek. E, o açıdan zor bir mücadelenin içerisinde ülke. Zaman zaman toplumların buhran dönemleri olur. Türkiye'nin bugün yaşadığı bir büyük buhran, bir büyük krizdir, çoklu krizdir. Hem devlet katında, hem siyaset zeminde, hem toplumsal zeminde. Her alanda medyasından üniversitelerine maalesef sistematik bir çöküş yaşatıldı. seksen yıllık Cumhuriyeti adeta devri sabık muamelesi uygularcasına bir ele geçireceğiz diyerek muameleye tabi oldu.
Hatta reklam arası dendiği bile oldu.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi o beyanlarda bulunan bir Balıkesir milletvekili bile oldu. Bu açıdan biz aklı, vicdani sorumluluğumuzu millet önünde, tarih önünde yerine getirmek için bir çabamız var.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
E, ayağınızın tozuyla bu kadar yoğunluğunuzda bize zaman ayırdığınız için.
Sağ olun.
E, Demokrat Parti'nin genç lideri Gültekin Uysal ayağının tozuyla e, çalışmaların arasında bize zaman ayırdı. Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.